Muğla Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Bodrum Yarımadası genelindeki okullar arasında düzenlenen Yıldızlar Futbol Turnuvası zorlu maçlarla başladı. yirmişer dakikadan iki devreli gerçekleşen turnuvaya bu yıl Yarımada genelinden on üç takım katıldı. Bodrum Belediyesi Bodrum Spor Gümbet Halı sahasında oynanan maçlar sabah saatlerinde Cumhuriyet İlköğretim Okulu'yla Hüseyin Boyacı İlköğretim Okulu maçıyla başladı.
Bas bas bas.
Gün boyunca toplam beş maç yapıldı. Üçerli dört gruptan oluşan takımlar gruplarında ilk sırayı alabilmek için mücadele verecekler. Gruplarında ilk sırayı alan takımlar yarı finalde birbirleriyle karşılaşacaklar.
Bravo bravo bas bas. Oynatma oynatma hadi.
on sekiz Ocak Cuma günü final maçını kazanan okul takımı Muğla finallerine yükselme şansı elde edecek. Turnuva ile ilgili Kent Haber'e bilgiler veren Vedat Türkmen İlköğretim Okulu futbol takımı antrenörü Turgay Yeşilağaç şunları söyledi.
Bu her sene yapılan e, okullar arası Milli Eğitim'in düzenlediği bence güzel bir uygulama. Çocuklarımızı evden çıkarıp spor sahalarına getirip orada e, böyle güzel müsabakalar yapması ama tabii centilmenlik e, dışında olmamak, olmamak kaydıyla. E, bunun haricinde bu e, dört grup var. A, B, C, D diye. Bunlar e, birbirlerine müsabaka yapıyor e, okullar. E, ilk gün ve iki gün, ikinci günde grup liderleri, üçüncü günde belirleniyor. E, grup liderleri e, kendi aralarında e, Perşembe günü yarı final oynuyor. Bunların galipleri de Cuma günü e, şampiyonluk dediğimiz final maçını oynayıp buradan hayırlısıyla e, kazası belasız e, saygı çerçevesinde sportmence e, bu ligin bitmesini istiyoruz. E, hayırlı olsun diyelim. E, çocuklarımız için de tekrar tekrar e, böyle bir düzenleme çok güzel oluyor. İnşallah bundan sonra da e, bu şekilde devam eder.